Bir yere gitmek yok. Durur musun bir dakika? Ayağa kalk Efe. Kalk kalk kalk. Buranın hali ne Efe?
Ben yapmadım. Bebekler yaptı bunu.
Bebekler yaptı ne demek Efe?
Anne ben oraya girmedim. Çok nadir.
Annem bakar mısın? Her yeri dağıtmışsınız. Gel bakayım bir. Bunlar ne böyle? Efe bu ne?
Bilmiyorum ki, ben çok bakmadım.
Uf bu ne? Bak burada da var bir sürü şey. Bunu da alıp koyayım.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Kırmışlar.
Kim kırdı bunu? Bu nasıl kırılma? Ne diyebilir miyim bir dakika? Şu an bir şey diyeceğim, beni bir dinler misiniz? Şu anda birazdan yanınıza bir süper kahraman gelecek. Bir dakika etrafınıza, bir sadece etrafınıza dönün bakayım, görecek misiniz? Şu an görebiliyor musunuz? Hayır. Peki inanıyor musunuz bana? Hayır, gitmek yok.
Biliyorum kim olduğunu.
Gitmek yok.
Aydın.
Gitmek yok. Hayır, gitmeyin dedim size. <laughs> Ya hayır, gelin sürpriz ama bir dakika.
Ay, bizim aldığımız şey ya. Bizim aldığımız üstü ya.
Tamam bir dakika. Sürpriz, bir bekleyin.
Biliyorum ben ne olduğunu.
Annem ne oldu? Sen ne yapıyorsun?
Bizim aldığımız.
Süper kahramanı bekliyoruz biz Emir. Ay sen de bununla mı oynuyorsun annem?
Efe gel gel sana bir şey.
Çok. Bu da çok güzelmiş. Bu da.
Anne bir şey.
Çalışmıyor mu? Bakalım bu kapalı mı? Kapalı teyzeciğim, bak bunu buradan açınca şimdi birazdan konuşacak. Konuştur bakalım onu.
Ama bir şey. Orada sevgi patlaması yaşanıyor.
Bak konuştu. Efe gözlerinizi kapatın, süper kahraman geliyor. Kapatın.
Dur.
Evet öylece bekleyin.
Dur dur. Hayır demiyor.
Seni dinlemiyor mu teyzem bu? Aa, bu tekrar ediyor Rüzgar.
Bak. Biri koşmuyor.
Rüzgar de ki ona akıllı ol. De ona de.
Koştu.
Akıllı ol birazcık. Wow, süper kahraman geldi bakın. <laughs> Tam bir süper kahraman hem de. Örümcek adam geldi.
Kıyafet.
Örümcek adam bu, inanamıyorum. Örümcek adam kaçıyor. Yakalayın onu, koşun. Koşun. Örümcek adam geri gidiyor, koşun. Yakala, sen de yürü. Kaçtı örümcek adam, kaçtı. Nereye gitti? Eyvah. <laughs> Rüzgar korktu örümcek adamdan. Niye korktun teyzem? O süper kahraman. Rüzgar örümcek adam değil ki o, Aydın.
Adımı.
Evet, maske var yüzünde. Aydın bak bir dakika dur dur. Rüzgar senden korktu. Bak Aydın bu. Rüzgar bak çıkardı <laughs> maskesini. Gördün mü?
Anne sen de.
Sen de tak hadi.
Anne. Gıdık.
Bak şimdi
Hayır, hayır.
Ablası yapma, korktu korktu.
Anne.
Aydın taksın.
Ben gıdıklamaya bak anne. Rüya. Ne oldu? Gıdıkla.
Gıdı gıdı. Aydın çıkarıyor musun şimdi?
Evet.
Neden istiyorsun çıkarmak? Rüzgar korktu.
Ben de annem kıkılır.
Kendi çıkar. Bırak. Bırak kendi çıkarsın annesi. İstemiyor. Morali bozuldu. Rüzgar hemen korktu ondan. Bak istemedi. Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Hey Allah'ım ya Rabbim. Efe, Aydın da geliyor, ben sana söyleyeyim. Aydın koş sen de. Koş onların yanına. Koş sen de gıdıklamacı oyna. Geliyor.
Şimdi bir şey yapıyorum.
Rüzgar çok mu korktun teyzem?
Çok korktum.
Korkma teyzem, korkma benim canım, tamam mı?
Koyacağız. Süs bir tane var.
Pastaya süs mü koyuyorlar?
Süsü ben koyacağım. Süsü ben koyacağım. Mum iki tane. Tamam, bir tane sarı var.
Ne koyuyorsun?
Efe bir dakika anneciğim, daha koymuyoruz şimdi Efe.
Bir tane beyaz var.
Dur anne.
Rüya beyaz mumu koysun, ben sarıyı koyayım.
Tamam işte, Rüya beyazı aldı galiba.
Rüya o yenmiyor teyzeciğim. Onun tadına bakma. Ay Efe, Rüya.
Mum yedin sen.
Efe ne? Hayır annem öyle olmaz.
Mumları çıkartma.
Ama bir şey diyeceğim. Ama öyle olmaz ki.
Evet, onu da koy.
Ayıp, herkes yiyecek bu pastadan. Rüya da pastaya
Evet Rüya, evet.
Minicik alacağım şu yanda.
mumu koydu.
Süsü de ben koyabilir miyim ne olur? Ya lütfen ben koyayım bunu.
Ben.
Hani bir dakika. Eşitlik bozulacak.
Rüya koysun.
Bunu ben koyayım.
Rüya koyacak.
Ha, ben koyayım ya.
Rüya koyacak.
Ya tamam peki Rüya koysun ya.
Rüya koysun, Rüya koysun. Rüya koy bakalım hadi süsü.
Hadi koy.
Ben birini çıkarıyorum yandan.
Nereye? Ortaya tam bir mum koyduysanız bence diğer mumu da ortaya koyun.
Efe sen az önce çikolata sevmiyorum demiştin ama. Şimdi bakıyorum böyle tatlı tatlı yiyor musun? <laughs> Bana mı öyle geliyor?
Sevdin mi anneciğim? He? Rüya süsü koyuyor, unuttuk. Bir şey diyebilir miyim?
Rüya her yere pastanın ama mumlarla şey yaptın.
Başak sana bir şey diyeyim mi? Bence ne yapsınlar biliyor musun? Heh, bak çok güzel yaptı. Çünkü Rüzgar 1 yaşında. Bir tane mum yeter.
İkisini de o koydu, birini ben koydum.
Heh.
Tamam hadi bakalım süsü de koy artık tamam. İçeriye kim taşıyacak pastayı? Rüya sen taşı.
Ben.
Beraber taşımak ister misiniz?
Aa.
Tamam. O oradan tutsun, ben buradan.
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim.
Tamam.
Sakın dikkatli olun, dökülmesin. Bakalım.
Evet hazır pastamız.
Kim yakacak mumları?
Ben!
Aa, hayır. Başak, çocuklar mum yakar mı?
Hayır çocuklar mum yakmaz.
Ama o zaman yardım edin bize.
Hayır. Ama çocuklar yakılmış mumları ne yapar?
Anne.
Üfler, çok güzel.
Anne bak ne yaptım.
Hadi yana aferin sana.
Afiyet olsun anneciğim.
Hadi o zaman mumları yak, içeriye yakalım, içeri gidelim.
Hadi beraber tutun bakalım pastayı. Pastayı beraber tutuyorsunuz. Tutabilecek misiniz? Dikkatli olun. Dikkatli dikkatli. Çok dikkatli.
Birinci çok çok birinci dikkatli kurun.
Evet, dikkatli yürüyün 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 yürüyün.
Birinci.
Çok dikkatli olun. Pastacılar geliyor.
Happy birthday to
Pasta geliyor.
Pasta geldi. Hadi bakalım.
Düzgün tutun, düşecek ama.
Dikkat edin düşmesin. Dikkat edin. Tamam artık bence bırakın biz alalım. Heh.
Tamam ben aldım.
Hadi bakalım şimdi üfleme zamanı. Ne üfledin anneciğim?
Böyle üfleyecekken diğer üflüyorsun.
Rüya.
Ama ne kız o öyle ya.
Rüya gel teyzem gel. Gel üfle gel. Gel üfle. Efe ama anneciğim birazcık da bırak.
Hadi Rüya. Ama Rüya, Efe birazcık bekle dur.
Annem dur. Tamam hadi sen üfle tamam hadi. Alkış. Alkış Rüya'ya.
Hadi hediyelerimizi verelim.
Çok güzel.
Hadi.
Evet.
Hediye mi?
Ya bunu
Yaşasın.
Teyzesi önce Rüya'nın hediyelerini verelim. Bulalım hangisi Rüya'nınkiler? Önce Rüya, ben Rüya'ya söyledim.
Evet, ben Rüya'nın hediyesini bulayım hemen.
Ama Rüya'ya niye hediye aldınız
Heh.
Rüya bu.
ki?
Bu bizim
Bakalım.
Abla olma hediyesi mi?
<laughs> Gülhan teyzeyle
Evet.
Her sene böyle mi olacak Derya?
benim sana hediyemiz.
Hadi bakalım. Ama bir dakika, bir dakika bitmedi daha. Diğeri nerede Rüya'nın?
Bu da
Evet.
Derya teyzenin.
Derya'nın, Efe'nin sana hediyesi.
Hadi aç bakalım. Yürü yürü yürü. Bakalım Rüya beğenecek mi? Evet. Aa, Rüya beğendi mi?
Efsane.
Çok güzel.
Aa, bak beğendi. Oley be. Çok sevindi.
Ve sıra bunda.
Bakalım diğerini beğenecek mi?
Efe ver onu yerden bize.
Ay çok güzelmiş.
Rüya biliyor musun onu Efe seçti çünkü Efe de kendine aldı bir tane arabalısından hem de.
Ya.
Bakayım Rüya.
Rüzgar da boş bak.
Zaten herhalde tabii durduğunda.
Kanatlı. Üstüne müzik koyarsınız.
Aa, beğendi mi?
Kanatları var.
Güzel mi Rüya, sevdin mi?
Rüya My Little Pony mi bu? Ve kanatları var.
<laughs>
Yaşasın.
Efe sanırım bak beğendi.
Gel takalım Rüyacığım.
Gel Rüya yardım edeyim. Heh.
Bir bakalım Rüya taksın şu çantayı nasıl olacak? Bakalım bir.
Elbisesiyle bir takım.
Ha?
Evet. Acaba yarın
İnanmıyorum ya.
Gel.
okulda bunları mı giyip gitsem?
Kanatları çok güzel parlıyor bunun. Rüya şu an takmak istemedi Efe. <laughs>
Açmak istiyorum.
Hadi aç onu da aç bakalım.
Aç aç.
İki tane pipet. Ama Elsa'lı. Bak.
Bunlar da Rüzgar'ınkiler.
Ay. Rüya sevdi.
Aa!
Evet, Rüzgar'ın hediyelerini ver çabuk.
Hadi bakalım bunlar da Rüzgar'ın hediyeleri mi?
Hepsi senin. Hepsi al.
Düşer.
<laughs>
Al hepsi senin.
Rüya ama o açamaz ki Efe. Yardım eder misiniz Rüzgar'a?
Ben de.
Hadi bakalım. Sen de bunu aç Efe. Acaba ne çıkacak? Rüya ben senin bu çantana bayıldım. Çok güzelmiş. Unicornlu. Sen korktun mu Rüzgar? Bu kadar çok hediyeden.
Gel ben yardım edeyim.
Evet aç bakalım. Rüya ne çıktı? Ne oldu? <laughs>
Ben hediyelerini değişti belki, ben bilmiyorum.
Ay çok güzelmiş onlar. Efe ondan ne çıktı? Ay çok güzel bir mont çıktı.
Mont çıktı, bere çıktı. Bir tane daha vardı.
Ay bu bere biraz fazla şey değil mi ya tatlı? Takalım mı Rüzgar'a?
Bakalım.
Evet Rüzgar bakar mısın anneciğim?
Aa, küçük bir dino.
Ne oldu, neden çıkarttın? Çok güzeldi ama o. Yeniden takamazsın ama gel ben yardım etmem lazım. Gel bakalım bir daha deneyelim.
Gel ben yardım edeyim sana. Gel.
Bir daha deneyelim gel. Rüzgar bak bakayım bana. Ama çok yakıştı, bir dursaydı. <laughs> Hadi bir daha dene.
Aa.
C mi yapıyorsun sen?
Dur yavaş, ağır bu ki acıtmasın onu. Heh.
Efe çok güzelmiş hediyeler.
Hoppa.
Teşekkür ederiz. Bunlar da bot mu? Ay inanılmaz tüylü tüylü içi. Rüya çok güzel hediyeler bunlar.